Evet, herkese merhabalar. yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi beşteki Tevatür programına hoş geldiniz. Ee, Mustafa Hocam merhabalar.
Merhaba, bu arada ben de saate baktım da çünkü dinleyicilerimizden uyarı aldık, programı fazla uzatmamamız gerekiyor diye.
Ha, evet, biz şey bir programımız, geri bildirimlerle kendimizi geliştiren, iyileştiren bir programımız diyelim hocam.
Değil mi? Öyle diyelim. Ee, yirmi beş dakikada bitirin dediler.
<laughs> Ee, Aynen yirmi, yirmi beş dakika.
Yarım saat olmasın dediler.
Yani bizim de aslında e, programa başladığımızda da hedefimiz buydu hatırlarsınız ama daha sonra gündemin yoğunluğu ve söylenecek sözün fazlalığı bizi her zaman e, haftada yirmi beş dakikadan fazla konuşmaya itti. Bu haftada bundan çok farklı bir hafta değil. E, bu sefer belki diğer haftalardan farklı olarak sizle de bir aradaydık, beraberdik son iki üç gündür Brüksel'de.
Evet.
Çünkü Uluslararası İlişkiler e, Konseyi Derneği'nin e, NATO e, Public e, Diplomacy Section'ı ile, değil mi hocam? Yani kamu diplomasi bölümüyle, kamu diplomasi birimiyle e, yaptığı ortak çalışma e, sayesinde biz yirmi üç e, akademisyen, sivil toplum e, ve e, gazeteci, Türk gazeteci olarak bir heyet olarak e, pazartesi günü Brüksel'deydik.
Evet, evet. Kamu diplomasi birimiyle, evet.
yirmi altı Mayıs'ta Brüksel'de bir toplantıya katıldık ve e, bu toplantıda özellikle de NATO'nun gündemindeki konulara, e, tabii ki Ukrayna-Rusya e, savaşı ve tabii ki Türkiye'nin gündemi, NATO'daki gündemini biraz hakim olduk. Uzun uzun tartıştık. E, gerçekten yani ben, benim için de öğretici bir toplantı oldu, toparlayıcı bir toplantı oldu. Her şeyden önce tabii NATO'nun yaklaşmakta olan bir Lahey e, zirvesi var Haziran'ın sonunda ve bu Lahey zirvesinde gündem hayli yoğun.
Zirvesi var, evet.
E, Amerika'nın da baskısıyla Avrupalı e, paydaşların NATO'da daha fazla sorumluluk alması, bu da daha fazla para harcaması, yani savunma sanayinin ve savunma bütçesinin artması ile ilgili bir beklentisi var. E, aslında NATO'da bu e, şey, görüşü destekliyor ve bekliyor. Tabii ki üye ülkelerin tamamının kararı lazım ve kolay da bir artış değil. Yani yüzde ikiden yüzde kademeli olarak da olsa yüzde beşe kadar gayri safi milli hasılanın, değil mi? Ulusal, ulusal bütçenin, yani bütçenin beşini harcaması gerekecek.
Ulusal bütçenin.
Ee, yani hafızamda kalan Türkiye'de yaklaşık yüzde iki nokta dokuz mesela şu anda bu harcama. Dolayısıyla biz ortalarda bir noktadayız ama ikinin altında harcayan Avrupa ülkeleri de var.
Hı hı.
Dolayısıyla bazı Avrupa ülkeleri için kademeli olarak bu bütçenin üç katına çıkartılması gibi e, bir beklenti var. Dolayısıyla önümüzdeki ay e, programda tabii bunları da takip edeceğiz ama Lahey'deki zirvenin e, temelinde bu e, konu var. Bu konu tartışılacak.
E, her zaman konuştuk. Yani NATO iki, Soğuk Savaş'tan kalma ama Avrupa'nın güvenliği için, kolektif, e, kolektif güvenliği için en temel, en e, sürdürülebilir e, güvenlik kurumu olarak aslında hizmet etmeye devam ediyor. Ve e, bazen popülaritesi düşse bile Doğu Avrupa için, özellikle geçtiğimiz sene gördük İsveç, Finlandiya, Baltık ülkeleri, bu burada özellikle Rus tehdidini yakından hisseden ülkeler için NATO şemsiyesi hala en cazip güvenlik şemsiyesi.
Tabii.
E, Amerika'da uzun bir süre tabii NATO'yu sırtlandı e, ama e, biraz daha paydaşların katılımını e, Trump'la beraber talep ediyor. E, tabii Trump'ın politikalarını hep konuştuk burada. Genelde harcamaları azaltma niyetinde bir politika adımlarıyla başladı. Ama e, bir yandan bu çok da lineer gitmiyor. Mesela geçtiğimiz haftaki e, yeni bazı yasalarla bazı harcamaların artmasıyla yine de hatta savunma sanayi, yine savunma ile ilgili bazı harcamaların artması bu Elon Musk'la Trump'ın arasına yine bir kara kedi soktu ve Elon Musk, yani bu kadar uğraşıyoruz, harcamaları kısıyoruz ama başka bir kanunla da harcamalar artıyor dedi. Dolayısıyla topyekün bir azalmadan bahsedemesek de böyle bir trend, böyle bir politika e, var. Tabii burada Avrupa'nın bakalım ne kadar omuzlayacağını bu beklentiyi herhalde Lahey'de göreceğiz. E, ona bağlı olarak da tabii her şey aslında değişecek. Bir yandan da şu anda böyle bir savaşsız planlama döneminde de değiliz.
Tabii.
Zaten hali hazırda devam eden son derece yoğun çatışmalı bir savaşın da içerisinde bu kararlar alınıyor. E, dolayısıyla bu kararları almak için belki de en doğru dönemde şu anda Avrupa. E, önümüzdeki ay göreceğiz. Sizin intibanız nasıl oldu hocam? Bu konuda bir adım atabilecek gibi mi NATO?
Şimdi e, tabii Lahey Zirvesi'nin ana konusu e, Trump olacak. <laughs> Yani gündem ne olursa olsun e, Trump'ın ne söyleyeceği ana konu.
Evet.
E, çünkü Trump seçildikten sonra ilk defa müttefiklerin hepsiyle birlikte bir araya gelecek e, zirvede. E, orada ne kadar kalacak, e, ne kadar konuşacak, konuşurken neler söyleyecek, bunların hepsi aslında e, tüm müttefik ülkelerde heyecanla bekleniyor. E, ve tabii ilk başta Trump iktidara geldikten sonra yeni yönetimin ilk açıklamalarında büyük endişe oluşturmuştu Avrupalı müttefikler açısından. Hatta Amerika NATO'dan çıkacak mı gibi e, soru işaretleri gündeme gelmişti. E, şu ana geldiğimiz noktada e, böyle bir endişe artık pek yok gibi gözüküyor müttefik ülkeler nezdinde. Amerika'nın NATO'dan çıkmayacağı, e, hatta zaman zaman e, özellikle Ukrayna Savaşı e, özelinde e, ima ettiği gibi nükleer şemsiyesini de Avrupa'dan çekmeyeceği, e, anlaşılıyor. Daha önce çeşitli e, yerlerde, analizlerde çıktı, bazı sızdırılan haberlerde çıktı. Örneğin mesela Ukrayna'ya garantiler vermiyor biliyorsun. Bu Zelenski ile Beyaz Saray'daki meşhur toplantısında da bu tartışma konusu olmuştu. E, ama işte orada bir e, şu Arzuluların müttefiki, Coalition of Willing dedikleri Gönüllüler İttifakı denilen bir yapıyla e, Avrupalı, aralarında Türkiye'nin de bulduğu Avrupalı ülkeler çalışıyorlar. Ukrayna'ya bir ateşkes durumunda e, bir askeri güç konuşlandırabilir miyiz diye. Mesela bunu resmen söylemeden arkadan e, güvence, garantiler vererek destekleyecekmiş diye ben Amerikalılardan dinledim. Yani yeni gelinen noktadaki düşüncesi Amerika'nın sanki yapmıyormuş gibi yap- yapmak. Hani sen bütçeyle ilgili söyledin ya, bütçeyi kısmak için yola çıktılar ama şimdi harca başka harcama kalemleri çıkıyor. Bu da öyle bir şey. Yani Amerika garanti vermiyor ama e, veriyor başka şekillerde. Çünkü o garanti vermezse hiçbir şekilde çalışmayacak bir modelden bahsediyoruz. E, o nedenle NATO zirvesinin beklendiği kadar ya da bundan iki ay önce endişe edildiği kadar kötü geçmeyeceği e, düşünülüyor. E, tahmin ettiğimiz gibi e, sen söyledin, e, yüzde beşe varan bir Amerika'nın talebi var. Bu aslında daha önce e, Galler Vaadi denilen bir anlaşmaydı. E, Galler'de yapılan e, NATO zirvesinde karar verilmişti. Yüzde iki harcanacak diye. Uzun zaman yani iki üç ülke dışında e, hiç kimse yüzde ikisini harcamadı e, bütçesinin. E, yani karara, taahhüte rağmen harcamadılar. E, Trump gel, geleceğe netleştikten sonra aslında son iki yılda çok ciddi hamle yaptı pek çok devlet. Tabii burada Rusya'nın da büyük katkısı var. E, hem NATO'nun bütünlüğünü yeniden sağlamakta hem de NATO ülkelerinin savunmaya e, taahhütlerini yerine getirmesinde Rusya'nın çok büyük katkısı var. Pek çok ülke bu nedenle hissettikleri tehdit nedeniyle e, bu yüzde ikiyi sağlamış ve geçmiş durumdalar şimdi. Hatta yüzde dörtlere çıkmış olan ülkeler var. E, bu burada e, kesin rakamlar konuşulacak. Yüzde beş Trump'ın ilk geldiği dönemden itibaren istediği bir rakamdı. Benim anladığım kadarıyla Avrupalı müttefikler biraz durumu zamana yaymaya çalışacaklar. Hani yüzde üç buçuk belli bir zaman diliminde, işte o iki yıl mı olur, beş yıl mı olur, on yıl mı olur, her neyse. İşte ondan sonra da bir buçuk daha yine bir başka zaman diliminde gibi bir e, zamana yayma gibi bir şey olacak. Dolayısıyla hemen yüzde beşe çıkılacak diye bir şey yok. Kimse zaten o kadar hızlı çıkamaz. E, ikincisi de bu para nereye harcanacak meselesi. Yani her şey askeri harcama e, olarak değerlen neler değerlendirilecek? Yani mesela sadece maaşlar mı e, NATO'nun bu e, Galler e, taahhütünde sadece yüzde iki yoktu. Yüzde ikinin dışında harcadığınız e, askeri harcamaların işte galiba yüzde on beşti yanlış hatırlamıyorsam e, kadar bir kısmını da sadece doğrudan e, silahlanmaya ve yeni teknolojilere ayırmak gerekiyordu. Şimdi dolayısıyla şimdi de hani yüzde üç buçuğa çıkarsa bunun belli bir kısmının gelecek teknolojilerine yatırıma, silahlara ayrılması gerekecek. E, ama mesela bir e, enteresan bir soruydu. Türkiye'de de zamanında vardı hani NATO yolları diye otoyol, ne bileyim Ada, e, güneyde Adana'dan, Adana diyorum çünkü Ceyhan e, e, var.
Hı.
Adana'da ayrıca e, bir NATO üssü var. E, dolayısıyla oradan başlayıp e, Irak sınırına kadar giden bir otoyol mesela e, aslında bir lojistik otoyoldur. Sadece sivil amaçla kullanılmaz, askeri amaçla da kullanılır Türkiye özelinde konuşursak. E, dolayısıyla acaba bu mesela askeri yatırım mıdır? Savunma bütçesinden çıkacak bir para mı olması gerekir gibi konular da var. E, dolayısıyla bunlar tartışılacak ama anladığım kadarıyla e, bu konu en az tartışılacak unsurlardan biri olacak gibi. Yani korkulduğu gibi kopma noktası olmayacak. Müttefikler sanki bu konuda belli bir noktada anlaşmışlar gibi gözüküyor.
Evet, yani sanki yüzdesi tamam da böyle tarihi e, ne karar verilecek, nasıl bir geçiş yapılacağını karar verilecek e, gibi bir durum var. Yani ve tabii böyle rakamları zamanında Avrupa Birliği'nin de ne vardı bu budget deficit işte yüzde üç şu geçmeyecek falan diye böyle mesela bir kararı vardı.
Tabii tabii.
Sonra ekstrem durumlar olmaya başladı. Doğu Avrupa devreye girdi. E, onlar hiçbir zaman o e, şeyi tutturam, hedefi tutturamadılar falan. Yani aslında uluslararası örgütlerde karar alınıyor ve bir niyet belirtisi tabii bu. E, ama e, tutturamadığın zaman da tamam da NATO'nun dışındasın gibi bir <laughs> ceza olmayacağına göre e, uygulaması da son derece zor. Yani uluslararası örgütlerle ilgili hep konuştuğumuz şey zaten kolektif aks- aksiyonu, yani hep birlikte hareket etmenin ne kadar zorluğu.
Tabii.
Ee, ama niyet konusunda yani çok net bir şekilde Amerika'nın artık biraz e, ne deniyor ona, burden sharing, işte yük paylaşımı, külfet paylaşımı.
Elini, elinizi taşın altına koyun diyor. Avrupa güvenliğinde kendi, evet, yük paylaşımı.
Evet, külfet paylaşımı.
Zaten hani hep Amerika bu yeni değil. Yani Trump'la gelmedi. Dinleyicilerimiz bunu bir kısmı farkındadır. Yanıltmayalım kalanını da. Amerika yönetimi hep bunu talep etti. Yani Soğuk Savaş döneminde de bunu talep ediyordu.
Evet.
Çünkü Avrupa her zaman e, NATO Avrupa güve ortak güvenliğine az e, para harcadı. Ama özellikle Soğuk Savaş'tan sonra e, bu çok daha göze batmaya başladı. Çünkü e, müttefikler arasında istisnai iki ülke var.
Hı hı.
E, Soğuk Savaş sonrasında savunma ve silah harcamalarını azaltmayan e, Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye.
Evet.
E, yani bütün müttefikler bu e, barışın e, getirdiği, ne diyelim, e, barış ortamının getirdiği e, artıları kullandılar. Bir rehavet oluştu. E, kendi üzerlerinde tehdit algısı kalktı. Örneğin Almanya'ya bakarsanız artık e, Soğuk Savaş'ın sona ermesinden bu yana Almanya üzerine yönelen bir doğudan gelen bir Rusya, Sovyetler Birliği, bugün Rusya diye bir tehdit yok. Bugün de yok. Yani Ukrayna Savaşı bile Almanya'yı doğrudan tehdit eden bir e, duruma gelmiyor. Başka müttefikleri ediyor. Mesela Polonya tedirgin, Romanya tedirgin, Baltık ülkeleri öyle. Ama ama Almanya'ya yönelik bir tehdit yok. Dolayısıyla e, bu ülkeler, bütün Avrupa ülkeleri aslında asker sayılarını hızla azalttılar. Savunmaya harcadıkları paraları azalttılar. Bunun sonucunda orduların e, yeterliliği ve yetkinliği azaldı. Sadece sayı azalmadı. Yani orduda asker olarak görevli olan kişilerin yetkinliği de azaldı. Çünkü onların işte e, manevraları azaldı, e, çalışmaları azaldı, e, eğitimleri azaldı, her şeyi azalttılar. E, aynı zamanda kullanılan silahlar eskidi, yerine yenileri koyulmadı. Yani çok komik galiba, geçen programda anlattım bilmiyorum ama Ukrayna Savaşı'nda bir noktada Avrupalı müttefikler Ukrayna'ya tank vermeye karar verdiler. Ee, bizim Türk ordusunun da kullandığı Avrupa, yani önemli, bugünkü dünyanın en gelişmiş, en yeni, en güçlü tanklarından bir tanesi Leopard iki tankları. Almanya'nın Leopard tankları. Almanya tarafından <laughs> üretilen tanklardan bahsediyoruz. Ama Almanya Ukrayna'ya gönderecek tank bulamadı ilk etapta. Çünkü elinde çalışır tank yoktu yani. Ee, göndermek için ayırdığı, baktıkları tankların tamir masrafı e, acayip bir rakam tutuyordu. Çünkü bakımları yapılmamış. Şimdi gerçekten rakamlara bakarsanız NATO'nun web sayfasında da var bunlar.
Hı hı.
Ee, Avrupa'da Türkiye'yi ve e, şeyi çıkartın, Yunanistan'ı çıkartın, doğru düzgün tank gücü olan ülke yok şu anda. Yani <laughs> bu çok acayip bir şey.
Hı
Evet, yani Ukrayna Savaşı'nda bazı gözlemciler tank savaşının anlamı kalmadı falan da diyorlar ama öyle de değil hala. Yani çünkü özellikle yine Ukrayna Savaşı'nda geniş arazilerde tanklar üzerlerine takılan başka pek çok şeyle birlikte çok farklı fonksiyonlar da görür hale geldiler. Dolayısıyla e, Avrupa bu şeyden e, free rider deniyor. Yani e, beleşçilik diye çevirebiliriz bunu.
hı.
<laughs>
<laughs> İşte zaten o kolektif hareketin en büyük problemi o beleşçilik.
E, yani onu yaptı uzun zaman. Şimdi de Amerika bunu ödeyin diyor yani.
Evet, hem de güvenlik krizi bu kadar yakındayken. Programın geçmiş bölümlerinde Almanya'da bir dönüşümü aslında tartışmıştık hocam. Hatırlarsanız Almanya'da hükümet değişikliğiyle e, beraber e, sadece değişmeyenin Almanya'nın e, savunma politikalarındaki değişen rolünü yöneten aslında Savunma Bakanı'nın olduğunu ve e, dolayısıyla Almanya'da her ne kadar siyasi bir değişim olsa da e, gidişatın özellikle savunma harcamaları konusunda gidişatın tam memnun olduğunu e, söylemiştik yeni hükümetinde.
Evet.
Belki de bunun ilk sinyali bu Ukrayna ile ilgili konuda e, Almanya bir e, karar aldı ve e, Alman menşeli e, füzelerin e, kullanımı konusunda Ukrayna'ya uzun menzilli füzelerin kullanımı konusunda Ukrayna'ya izin verdi. Şimdi bunun e, bu da tabii Rusya tarafından bir provokatif eylemlerden biri olarak adlandırılıyor.
Hmm, tabii.
Yani şimdi Almanya'nın da böyle bir inisiyatifi eline alması, e, çünkü zaten Rusya için en güzel bahane ve en güzel sebep provokasyon. Yani daha önce Ukrayna'nın NATO üyeliğini de bir provokasyon olarak kabul edip bu saldırıyı meşrulaştırmıştı. Şimdi Almanya'nın bunun e, bu yaptığını da bir provokasyon olarak görüyor ve aynı zamanda tabii bu e, yani bir işte masaya oturduğunda yine elini güçlendiren e, unsur, yani benim de güvenlik tehdidim var dedirten hikayelerden biri. Çünkü anladığım kadarıyla siz de programdan önce bahsediyordunuz, bu bahsedilen füzelerin menzili yani Rusya'nın başkentini tehdit edebileceği, yaklaşabilecek bir e, tabii kullanılacağını öngörmek çok zor ve çok da riskli, hakikaten provokatif olur ama e, yani böyle bir durumun Almanya tarafından ele alınması herhalde bir e, bir şey bir şeylerin değiştiğini, gidişatı onaylayan bir şey.
En azından yaklaşacak diyebiliriz. Evet. Evet. Ya orada tabii e, bu savaşın başından bu yana bakarsak Batılı ülkeler, bunu Amerika'yı da dahil edelim, yani Avrupalı müttefikler ve Amerika diyelim, Ukrayna'ya yaptıkları silah yardımlarında hep baştan beri böyle adım adım gittiler ve hep sınırlamalar getirdiler.
Hı hı.
Hatta e, ilk başta mesela e, öldürücü olmayan askeri materyal sadece vereceğiz dediler. Yani silah, gerçekten silah vermeyip işte e, asker kıyafeti, yok e, yiyecek, lojistik, şu bu falan, işte e, ne bileyim e, zırhlı araç vereceğiz vesaire gibi dediler.
Hı hı.
Uzunca sürede böyle gittiler. Sonra yavaş yavaş adım adım işte yok o silah, yok bu silah, uçak vermeyiz dediler. Sonra uçak geldi. Tank olmaz <laughs> dediler. Sonra tank geldi. İşte başta füze olmaz dediler. Füzeler geldi. Sonra bizim verdiğimiz silahları Rusya e, topraklarında kullanamazsın dediler. Sonra o kalktı falan. Böyle adım adım baştan beri aslında bir şekilde Ukrayna'nın bir eli arkasında mücadele ediyor. Yani silah veriyorlar ama bu silahları nereden nasıl kullanılabileceğini de belirlemeye çalışıyorlar. Çünkü hani senin dediğin gibi Rusya'nın bunu provokasyon olarak algılayıp NATO'ya karşılık vermesini de engellemeye çalışıyorlar. Sonuçta buradaki bir savaşın yükselmesine, genişlemesini ve yayılmasını kimse istemiyor. Onu, onu yönetmeye de çalışıyorlar. Ama şimdi geldiğimiz noktada Ukrayna'nın çok uzun zaman önceden beri talep ettiği bu sınırlama kalkmış durumda. E, Mert, Chancellor Merz'in açıklamasında sadece Almanlardan da bahsetmedi. Alman füzelerinden dedi ki Almanya, Fransa, İngiltere ve Amerikan füzelerindeki bu şey kalktı dedi. Tabii diğer ülkeleri bağlayacak bir şey değildir, açıklama değildir ama muhtemelen onlardan da bilgilenmiştir. Bunun önemi tabii savaşın Rusya'nın içine taşınması anlamına geliyor. Yani Rusya'nın e, bu savaşı yürütürken özellikle kamuoyu anlamında önemli bir avantajı var. E, sahaya, sınıra sürdüğü askerleri e, Rusya'nın merkezinden almıyor. Genellikle çeperindeki e, eyaletlerden, cumhuriyetlerden devşiriyor. E, parayla devşiriyor. E, işte hapishanelerdeki suçluları getiriyor. En son biliyorsun e, Güney Kore'den e, askerler geldiler. E, dedikodu mahiyetinde diyeyim veya işte duyumlar olarak Afrika'dan paralı askerler getirdiği söylendi. Çok kanıtlanmadı bu ama yani bu, bu tür şeyler söyleniyor. Ama sonuçta paralı e, bir takım ordu kurmayı da başarıyor. E, bunların e, ve ciddi kayıplar veriyor sınır savaşta. Ama bu ciddi kayıpların Rus halkını çok fazla etkilemediği hep söyleniyor. Çünkü hani Rus Rus halk, etnik olarak Ruslar çok fazla yok, savaşmıyorlar deniyor. E, dolayısıyla şimdi savaş etnik Rusların yaşadığı merkez e, şehirlere, bombalara taşınırsa bunun e, etkisi olacağı, kamuoyunu da etkileyeceği e, beklentisi var. En azından Ukrayna'da var. Bir de tabii yani Rusya'nın savaşın başından beri yaptığı, ki geçen hafta yine yaptı, Ukrayna'nın bütün büyük şehirlerini, altyapılarını e, roketlerle, füzelerle, uçaklarla, bombalarla sürekli vuruyor. Yani provokasyon diyor ama buna <laughs> şimdi kendisi de bunu yapıyor. E, nitekim Trump da bu hafta içinde bir e, X hesabından bir açıklama yapıp, yani bu e, Putin ne yapmaya çalışıyor? E, çok üzgünüm, e, insanları öldürüyor. Bu çok gereksiz bir şey, sivilleri öldürmesi. Böyle giderse e, anlaşamayacağız falan gibi bir şeyler söyledi. E, tabii bunlar e, ne anlama geliyor? E, timsah gözyaşları mı yoksa yavaş yavaş pozisyon mu değiştirmeye başladı? E, herhalde önümüzdeki haftalarda çok konuşup tartışacağımız bir konu olacak.
Muhakkak. Ee, hocam yirmi beş dakikaya söz verdik ama benim bugün gündeme getirmek istediğim aslında bugün yayınlanmış bir tablo da var. Bambaşka bir konuyla ilgili. Eğer vaktimiz varsa hatta görüntü...
Vallahi iki üç dakikamız var bence, yirmi beş dakika.
Tamam. Hemen göstereyim. Çünkü bence...
Ha bir de göstereceksin. Oo çok iyi.
Evet evet göstereyim. Hani Spotify'dan takip edenler için sesli anlatacağım ama e, size şöyle bir tablo göstermek istiyorum. Sanırım gö- çıktı ekranda değil mi hocam sizde?
Ee, henüz çıkmadı. Evet, çıktı.
Evet, bu e, bugün e, Vox'ta yayınlandı. E, Baylor Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırma, e, yirmi üç ülkede yapılan anket sonucunda e, aslında bir e, nasıl hayatınız nasıl gidiyor? Flourishing Index diye, yani hayatınızdaki refah durumu ile ilgili aslında bazı,
Gelişim, gelişim endeksi falan gibi bir şey değil mi?
evet, yani öyle diyebiliriz ve e, genelde burada soruları, yani bu datayı oluşturan sorular içerisinde e, mutluluk, hayattan memnuniyet, e, mental sağlık ve fiziksel sağlık, işte hayatın anlamı, e, ne kadar yakın ilişkiler kuruyorsunuz falan gibi sorular soruyorlar ve bunların sonunda da bir her birey için bir skor üretiliyor. E, Türkiye için içinde olduğu için göstermek istedim. Çünkü bu Z jenerasyonunun e, aslında ne kadar dünya çapında kötü kötü bir durumda olduğunu göstermek için yap, yani gösteren bir anket ve e, Z jenerasyonunun mutluluk seviyesine baktığımızda da e, en kötü, bu yirmi iki ülke içerisinde en kötü beş e, ülke burada gözükenler. Yani Amerika Birleşik Bunlar en kötüleri.
Ha bunlar en kötüleri, tamam.
Bakın dikkat ederseniz,
Bu soldaki sayıların da ne olduğunu söyler misin? Beş buçukla sekiz.
evet, soldaki sayılar, yani o beş buçuktan sekize yükselen aslında endeksteki ortalamaları bu ülkelerin.
E, en iyiler kaç?
Dolayısıyla
Yüze kadar mı çıkıyor? Ona kadar mı?
e, hocam onun e, maksimumunu açıkçası bilmiyorum. E, muhtemelen on olabilir. Çünkü e, okuduğum kadarıyla e, bunu bunu değerlendirebiliriz. E, şimdi bu burada şöyle okumak lazım. Aslında temel e, gösterge şu. Şimdi e, aşağıda sol tarafta yirmi yaşındakilerin durduğu yer göz, gözüküyor ve bu aşağı, yani x eksisi, x ekseni yirmiden seksen yaşına kadar olanların verdiği cevaplar.
Evet.
Şimdi dikkat ederseniz burada yirmili yaşlardakilerde durum çok kötü.
<laughs>
Yani Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'den de kötü.
Evet.
Ee, Türkiye'nin biraz üzerinde Birleşik Krallık e, ve İsveç var. Ve e, Japonya bizden daha kötü ve Amerika'dan da en kötü durumda olan bu. Yani yirmili yaşlardakilere bu soru sorulduğu zaman gerçekten tablo e, bu ülkelerde, yani yirmi iki ülkede de düşüklük var ama bu ülkelerde özellikle kötü olduğu söyleniyor. E, fakat e, Mesela dikkat ederseniz burada Türkiye diğer ülkelerden fark ediyor.
Ayrışıyor, evet.
Ayrıştığı nokta Türkiye'de yirmili yaşlardaki ile kırklı yaşlardaki veya seksenli yaşlardaki insanlar arasında bu anlamda farklı bir algı, farklı bir tutum gözükmüyor.
Sabit. Biz çok sürekliliği olan bir milletiz.
Aynen sürekli <laughs> Aynen öyle.
Kararlılığımız kesin.
Ee, ben bunu bu benim ilgimi çekti. Çünkü dikkat ederseniz mesela Amerikalılarda yaşlılar aslında çok memnunlar hayattan. Yani gençlerde büyük bir problem var ve e, bu işte X, Z jenerasyonunun ne kadar kötü olduğunu aslında mental olarak e, işte bu gelişim anlamında gösteren e, bir makalenin parçası. E, fakat çarpıcı olarak Türkiye'nin kötü grupta olmasına rağmen gençler için e, bunun yaşla da değişmeyen bir durumda olması.
Evet, çok enteresan.
E, ve tabii ki bu mesela hani bu şu anda şeyleri çok tartışıyoruz ya, işte gençlerin ümitsizliği, gençlerin e, gidişiyle alakalı bazı konular tartışıyoruz. Belki o bünyede de aslında enteresan bir fikir verebilir. Yani mevzu aslında gençlerin şu anda ne kadar kötü durumda değil, sadece gelecekte de çok daha iyi olmayacaklarına dair belli ki bir intiba var. Yani buradaki data bunu gösteriyor. Yani kırk yaşındakilere sorduğunda da çok iyi şeyler görmüyorlar. altmışa da sorduğunda hani Amerika'da, İngiltere'de en azından gelecekle ilgili bir umut var gibi gözüküyor.
Evet evet, bu çok enteresan. Yani bir takım şeyler, gençlik normalde umutlu olması gerekir diye düşünüyorum.
Ee,
Bu tam tersi bir hal almış. Dolayısıyla bütün dünyada gençlik umutsuz.
ya evet, hani burada umudu sormuyor aslında. Şu anki durumunu soruyor ama hani gençlik etrafına baktığında umutlu olacak bir tablo göremiyor demek ki.
Yani gelişme ilgili.
Hani eğer bu data e, doğruysa e, böyle bir e, yeni bir endeks çıktı, yeni bir skor çıktı. Türkiye'nin de içinde oldu. O yüzden paylaşmak istedim. E,
Yok, bence çok önemli. Yani hele hele sorulan sorulara e, bakınca onlar aslında e, hayatta e, kendini tam hissetmek, e, mutlu hissetmek, e, gerçekleşmiş hissetmek falan gibi bir şey, e, sonuçlar toplamı onu gösteriyor. Ve e, senin diğer ülkelere baktığında en azından yaş aldıkça kendini gerçekleştirme şeysi artıyor. Ama Türkiye'de değişmiyor.
evet.
Yani o, o enteresan. Japonya'da bence enteresan. Çünkü o da çok ciddi bir yay çiziyor yani.
Evet, orta yaşta Japonya'da demek muhteşem bir kriz var. Ee,
Ee, tabii yıllardır biliyorsun Japonya büyümeyi bırakmış olan bir ülke.
hı hı.
Çok stagnasyon var. Ee, yıllardır devam ediyor. Ee, ve o herhalde umutsuzluğu tetikliyor. Ve üstelik bir de tabii Japonların e, çalışma iş etiğinden da bir böyle sürekli çalışma durumu var.
Hı hı.
Çok yoğun çalışıyorlar. İşte büyük şehirlerde çok kötü yaşıyorlar. Aslında hani o kadar teknolojide ileri olmalarına rağmen çok küçük yerlerde yaşıyorlar falan. Demek ki bu kendilerini gerçekleştirme anlamında bir negatif algı yaratıyor. Veya belki tükenmişlik sendromu falan yaratıyor. Orta yaşlar yani, çünkü kırklı yaşlar aslında en yoğun çalışılan yaşlar. Dolayısıyla orada bir şey negatiflik doğuyor. Ama sonra herhalde işte emekliliğe <laughs> doğru gidince değişiyor.
Yani evet, yaşlılar da durumdan memnun gibi, altmıştan sonra e, memnun gibi ama tabii bu hani böyle devam ederse bu eğer gençler için e, çünkü genelde anketler sizin e, nasıl hissettiğiniz, nasıl bir durumda olduğunuzla ilgili kendi yargılarınızdan oluştuğu için gençler belki Japonya'da biraz umutlu olabilir. Yani orta yaşın umutsuzluğu gençleri de zamanla e, etkileyebilir. E, bu anlamda Japonya'da ilginç bir hadise hakikaten. Yani genelde Amerika, İsveç ve İngiltere'nin grafiği bir üç aşağı beş yukarı birbirine benziyor. Ama biz ve Japonya'da farklı bir durum var.
Çok ayrışmışız, evet. Ya biz bence çok e- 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 enteresanız. Yani yirmili yaşlar, kırk, altmış, seksenli yaşların aynı düşünüyor olması, aynı şeyleri yaşıyor ya da hissediyor olması çok enteresan.
Muhteşem bir stabilite sağlamışız hocam.
Evet, evet, evet.
Jenerasyonlar arası herkesi aynı noktada buluşturmuşuz demek ki.
<laughs>
<laughs>
Evet, galiba öyle bir şey olmuş.
Bu da bir başarı olarak belki.
<laughs> Peki hocam, bence daha fazla uzatmayalım. yirmi beş dakika dedik. Ee, ne oldu?
Tamam.
otuz dakika oldu yine. Ne olsun.
Harika bence. Böyle böyle yavaş yavaş yirmi beşe iniyoruz.
Tamam, peki. Bu sefer yavaş. Bir dakika azalttık. yirmi dokuz dakika. <laughs>
<laughs> Harika. Peki görüşmek üzere.
Haftaya görüşmek üzere.